Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Gerçekten en önemli olan videolarımdan biri bu. İkinci yan kanalım hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki ben normal Minecraft videoları da çekiyorum. Bu kanalda Bedwars'a devam ediyorum sırf sizin için. Sonuçta Bedwars'a geldik. Tabi sadece Bedwars'a yürümez bir kanal. O yüzden ben de Minecraft kanalı açmıştım. Bunu daha önceki videolarımda duyurmuştum. Benim kemik kitlem zaten biliyordur. Bir saniye, bu adamı keselim arkadaşlar. Direkt ben konuya gireceğim. Sizden ufak bir ricam olacak. Normal Minecraft'ı seviyorsanız, videolarımı izleyecekseniz, yani ana sayfanıza düştüğü zaman tıklayacaksanız Minecraft kanalıma bekliyorum. Açıklamada veya yorumlara bıraktım. Abone olup like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Bunu söylemeden geçmeyelim. Bu kanalı kesinlikle bırakmıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Şu an izlediğiniz bu kanalda Bedwars videoları gelmeye devam edecek. Gerçekten beni seven takipçilerim, kemik kitlem böyle. O kanalda şu an 1200 abone olması lazım. Bakalım bu videodan sonra kaç abone olacak. O kanal da tuttu. 22.000, 10.000 izlenen videolarım var. Daha yeni kanal. O kanalda ben bayağı bir ilerlemek istiyorum. Sonuçta Minecraft geniş kitleye hitap ediyor. Hep benden Manhunt isterdiniz. O kanala arkadaşlar ben Manhunt videoları da atacağım. Zaten konseptimiz belli. Kesebilir miyim? Bir dakika. Elma yiyeceğim. Başlarda ben Minecraft videoları çekmeyi sevmiyordum. Cidden çektikçe arkadaşlar alıştım. Hoşuma gitmeye de başladı. PvP atmak ayrı bir şey. PvP attığım zaman ne bileyim gerginlik oluyor. Normal Minecraft'ta öyle değil. Çok rahat bir şekilde videomu çekebiliyorum. Sinirlenmiyorum. Hani mesela Bedwars'ta PvP attığımız için biraz daha action geçiyor. Burada biraz daha fazla sinir oluyorum. Şu adamı iki sağ sol yapalım. Tamam, kesemedik lan, kestim. Şu an yeni kanalda birazcık düşüklük var. O benden problemli bir şey. Videoların birazcık düzenini bozdum. Dediğim gibi normal Minecraft'ı seviyorsanız, videoları sonuna kadar izleyecekseniz, tıklayacaksanız o zaman abone olun. Peki öbür türlü abone olursanız ne olur? Ana sayfanıza çıkmasına rağmen tıklamazsanız videom önerilmez arkadaşlar. İşte böyle bir problem var. Önerilir fakat önerilme olasılığı daha çok düşer. Bu videodan sonra bence 1500 abone oluruz arkadaşlar. Git bakalım aşağı. <laughs> Oğlum nasıl düşmüyorsun lan? Şansa bak adamın. Ve tek kişiymiş herhalde. Aslında pek bir şey gelmedi. Bak abi hareketi seyret. Geçtim buraya. <laughs> Düşürdüm aşağı. Bir şans daha vereceğim. Kırdım yatağını. İlk hit aldım mı bu iş tamamdır. Burada mısın? İki sağ sol. Ve kolay. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu videoyu attığım zaman okullar açılmış olacak. Video saatlerimiz büyük ihtimalle aynı kalacak. 18.00'da atacağım ben. Yazın da aynı atarım diye düşünüyorum. Pek değişmez video saatlerim. En ideali herkesin evde olduğu saat bence böyle 5-6 saatler arasında. Bir ara ben öğlen atmayı denemiştim. Birazcık aktifliğimizde sıkıntı olmuştu. O yüzden aynı devam edeceğiz. Aynı saatte atmak bile arkadaşlar videonun izlenmesini etkiliyor ya. Düzen çok önemli. Her şeyin başı düzendir. Aha, adam bayağı bir vurdu bana, bir saniye. Düzen ve disiplin olmazsa zaten başarıyı yakalayamayız. Ben boşuna her gün videomu atmıyorum. Çünkü benim kanal algoritmam her gün video atmaya alıştı. Ben şimdi bir gün aksatsam izlenmeyecek benim kanalım. Tabi birazcık dezavantaj. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Oğlum nereye gidiyorsun lan? <laughs> Aşağı git. Yatağını kıracağım. Kırdım yatağını. İki sağ sol yaparsam. Aha, ikisi geliyor üstüme. Bir saniye. Şuradan bir çıkarsam karşına bir anda. Kestik herhalde. Videoyu çok fazla uzun yapmayacağım. Belli bir konumuz yoktu. İkinci kanalım hakkında konuşmak istedim zaten. Bayağı bir soran arkadaşlarımız da vardı. Discord'umda olanlar biliyor zaten. O yüzden Discord'uma da kesinlikle gelmeyi unutmayın. Çekilişler de düzenliyoruz. Her hafta arkadaşlar en az bir tane çekiliş yapıyorum ben. Öyle diyeyim. Ölmeyeyim de şimdi.
Tamam. Bir tane elma yiyeceğim. Bir tane güzel bir kılıç mı alsak? Aynen öyle. Bir tur daha keselim. Hayır! Yatak gidecek bizim. Kıramayacağım galiba. Bir elma daha yesek. Abi su koruması neden yapar ki bir insan ya? Suyun kaynağı hangi tarafta acaba? Şöyle vursam sana git bakalım. Burada mı suyun kaynağı? Tamam kestim. Şuradan içine girsem yatağın. Tamam. Abi balta almadık, kazma almadık. Eyvah. <laughs> Oradan bana vurma lan öyle. Vurma dur. Konumum çok kötü. Kestim. Son bir tane vuruş. Son vuruş. Aynen. Çabuk bir tane kazma al. Aldım kazmayı. Oğlum 50 kere kestim bu adamı. Hayır. Hayır. Tuzağımız gene tetiklendi. Hayır. Kardeşim ölür müsün artık? Acil kırmam lazım. Burayı kapat. Tamam mı? Kırdım artık ya seni. Çok uzun sürdü bu. Alırım herhalde seni ya. Böyle. Bizim yatak da gitti. Ama problem değil. Elmaları toplayalım. Şimdi biz nereye gidebiliriz? Turuncunun yatağı varmış. Turuncuyu kırmaya gidelim. Ortaya almışlar. Bu arada set almamışım kendime. Dikkatli olmakta fayda var. Direkt turuncuya geçelim buradan. Aa! Zümrüt mü var sende? Dalmayacağım. Direkt turuncuya geçeceğim. Balta almadık ya. Keşke balta alsaydım. Oğlum artist misin lan sen? He? Kestik, yatağı burası mı Beyze? Şöyle bakıyorum, evet burasıymış. Yatağını kırdım. <laughs> Yatağından düşen bir parça. Bunu da kestik. Yeşil kaldı. Ayrıyetten şu elmaslara basayım. Bir şey değil mi? Ben halen set almadım. Niye böyle bir şey yaptım ben? Keskinlikle bastım. Aa düştüm. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.